Evet, herkese merhabalar. Bugün Anlatmam Lazım kanalında yeni bir liste oluşturuyoruz. Listemizin adı Ördüm Anlatmam Lazım. Ve ilk konuğumuz tabii ki kim? Annem <laughs> Nurgün Tezcan. Bize e, özellikle de benim yaş grubuma, gençler için örgü örmeyi öğretecek. Kısa kısa videolar hazırlayacağız, değil mi anne?
Evet, evet.
Neler yapacağız bugün?
Şimdi önce ilmek atmayı öğreteceğim size. Ondan sonra e, düz örgü, ters örgü, haraşo. Onları kısa kısa anlatacağım. Oradan bakarak çalışacaksınız. Ondan sonra artık ne örmek istiyorsanız bana söyleyeceksiniz. Ben de size model oluşturacağım.
İhtiyacımız olan şeyler ne peki?
Şimdi ihtiyacımız olan şey e, orta kalınlık tabii. İp sizin için biraz daha bir kalın seçtim. Hani ilmek atmak için falan biraz daha incesi var ama şu iplik iyidir bence. E, size şimdi ilmek atmayı önce öğreteyim. Daha sonra da düz örgüyle ters örgünün nasıl olduğunu öğreteceğim.
Başlayalım.
Şimdi ilmek atmak için önce ipimizi aldık, şişimizi de aldık. Bunları sizlere de söylüyorum. Senin yaş grubuna. Diğer büyüklere de söylüyorum. Mesela bizde öğrencilerim atıyor ilmeği, atıyor atıyor. Tam üç beş ilmek kala ip bitiyor. Ay hocam diyor, bu kadar attım diyor, ipim bitti. Ne yapacağım? Şimdi ilmek atmak için şişin üzerine gelen ip devamlı yumaktan gelmek zorunda. Yani uzun, şu bakın yumakta görüyor musun? Şişin üzerine gelen ip yumaktan gelirse hiçbir zaman için ipiniz bitmez. Onun için ne yapacağız? Gerçi bana şu an için on tane ilmek, on on beş ilmek atacağım size. Yani şu kadarım bak yetiyor bana. Şu kadar. Fazla bile. Şimdi başlıyorum atmaya. Bakın şişin üzerine attım. Uzun kısım karşıda, yumakta. Ben şöyle tuttum. Başlıyorum. Şimdi elimle şunu yaptım. İkisinin arasına girdim. İçine girip karşıdan alıyorum. İçine girip baş işaret parmağımdakini bakın üstünden aldım. Boşluktan çıkardım. Yavaş yavaş yapıyorum, görün. Bakın içine giriyorum. Şu baş parmağımın iç kısmına girip ipimi aşağı doğru itip yukarı kaldırıyorum. İşaret parmağımdakini üstten alıyorum.
Peki bunun başka bir yolu var mı?
İlmek atmak çok çok kolay yolları da var. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bakın şuradan alıp böyle de yapabilirsiniz. Bu daha kolay bir yol. Ama Bunu yaptığınız zaman bakın şimdi göstereceğim. Örgünün ön yüzü çıkar. İlk ilmek atmada örgünün ön yüzü çıkar. Şuradan göstereceğim onu da. Bakın şimdi bu ön yüzü, bu arkasıdır. Benim attığım arka yüz çıkıyor. Örmeye direkt önden başlıyorsun o zaman. Ama burada bir sıra ters örmek zorundasın. Ee, ön yüze gelmek için. Ben her zaman için bunu kullanıyorum. Örgünün ters yüzünden atıyorum. Ön yüzünden direkt örgüye başlıyorum. Ben ilk sıra rahat örülsün diye hep çift şişe atarım. Çift şişe attığınız zaman ördüğünüz örgü daha esnek olur. Tek şişte attığınızda e, şu kısım dar olur. Üste doğru genişleme yapar. Bir ay şekli alır. Onun için genelde çift şişe atın. Şimdi düz örgüyü göstereceğim size. Bakın ilmeği buradan giriyoruz. Arkadan şu işlemi yapıyoruz. Doladım. İçinden çıkardım. Doladım. İçinden çıkardım. Ha, bunu böyle de yapabilirsiniz. Üstten de. Bu sizi yorar ama. Bak. Üstten attım. Onun için en güzeli bakın direkt alttan alıyorum. Bu örgü de düz örgüdür. Devamlı bu yöne doğru örerseniz düz bir örgünüz olur. Arkadan şimdi ters olanını göreceğiz.
Ve çok sıkmamak lazım değil mi? Ben çok sıkıyorum.
Evet, evet. Çok sıkmanıza gerek yok. Örgü sıklığı sevmez. Örgünün arkasına geldik. Şimdi burada ters öreceğiz. Bakın gene böyle girdik. Düzde şuradan girmiştik. Terste bu sefer, bu sefer sağdan girdik. Üstten doluyorum bu sefer bakın. Bir, iki, böylelikle örüyoruz. Terste bakın ipim önde diye üstten. Ha, bir öğrencim var mesela. Mesela bizim Sino böyle örer tersi. Her seferinde diyorum ki Sinem'e, Sinemcim bu seni yormuyor mu? Hocam ben öyle alışmışım diyor. Ama örgü farklı çıkıyor o zaman. En güzeli üstten doluyoruz ve çıkarıyoruz. Şimdi ben Beril'e de el verdim. Beril de öyle yapıyor. Bana öyle de örmek zor geliyor. Ben elimde şöyle tutarak örerim. Bakın. Tersi. Ama bunu yapmak çok zor. Onun için size öylesini gösterdim. Bakın.
Demin kolunun üstündeydi şiş.
Evet, değil mi? Kolumun üstündeydi ama o kibar örgüdür.
Şimdi içeride.
Ya benimki çabuk öreyim diye ben böyle bir alışkanlık edinmişim. Öyle örüyorum. Şimdi gene düze geldik. Bakın içten giriyorum. Alttan alıyorum ipimi.
Böylelikle düz örgünüzü örersiniz ve hep aynı yöne örün. Ha şimdi böyle ördüm. Şimdi burada üstten atayım, orada alttan atayım derseniz örgünüz hiçbir zaman düzgün çıkmaz. Bakın şimdi ben burada mesela sino gibi örmüştüm. Bakın ilmeklerim döndü. Bakın bak alamıyorum. Onun için örgünün düzeltiyorum. Bakın buradan alamıyorum. Düzeltmem lazım.
Evet, bu da çok oluyor.
Evet. Onun için hep aynı yöne örün. Düzgün çıkmasını istiyorsanız işinizin hep aynı yöne örmek zorundasınız. Şimdi bakın düz örgüm oluşmaya başladı. Ha, lastik diyoruz mesela. O zaman ne yapıyoruz? Bir düz bir ters, bir düz bir ters örersek o zaman da lastik.
Sürpriz, onu sonra anlatalım.
Evet. Şimdi bakın düz örgüyü ördüm. Bakın ne kadar muntazam çıkıyor aynı yöne ördüğünüzde. Burası düz. İçten alıyorduk. Şimdi burası da tersi örgünün. Şimdi haraşo örgü diye bir de bir şey var. Gençler için çok daha kolay. Kendinize atkı öreceksiniz. Bütün hepsini haraşo örebilirsiniz mesela. Onu nasıl yapıyoruz? O zaman önden arkadan ters örüyoruz. Bakın aynen böyle. Önden arkadan ters. Ben ama sizin öreceğiniz gibi göstereyim. Şimdi ben öyle yapamıyorum diyeceksiniz. Elinize aldınız ipinizi. Bakın şöyle bir dolayın. Parmağınızın üzerine alın. Başlayın örmeye. Üstten doladınız, çıkardınız. Üstten doladınız, çıkardınız. Bunu önden arkadan böyle ördüğünüz zaman da o zaman da haraşo oluyor. Önden ters, arkadan ters örgü ördüğünüz zaman haraşo örgüyü elde etmiş oluyorsunuz. Önden tersi ördük, arkaya geldik. Arkada da gene aynı işlem. Gene ters örüyoruz. Önden giriyoruz, üstten doluyoruz. Önden giriyoruz, üstten doluyoruz. Devamlı böyle ördüğünüzde de birazdan şimdi oluşacak haraşo örgüyü göreceksiniz. Şimdi ters örgüyü bakın önden arkadan ters ördük. Bu haraşo oldu. Bakın arkası da aynı öyle. Şimdi bu da haraşo örgümüz. Şimdi ördük. Farz edin ki bitirdik örgümüzü. Bir atkı ördük böyle. Biraz düz, biraz ters. Ee, yani yeni öğrenenler için e, bitti. Şimdi kapatacağız. Nasıl kapatacağız? Tersten kapatmak istiyorsak iki ilmeği birlikte alıyoruz. Bakın iki ilmeği birlikte alıp gene ters örüyoruz. Kapattık. İki ilmeği bire indirdik. Şimdi şiştekini tekrar diğer şişe taktık. İkisini aldık. Teke indirdik.
Tersten alıyoruz derken ters yüz değil değil mi? En son ördüğümüz örgü tersi.
Evet, en son ör, evet, en son ördüğümüz.
Tamam.
Gene Sağ şişteki tek kalanı soldakiyle birleştirip bir kere de alıyoruz. Kapanıyor. Şimdi diyelim ki düzden kapatacağız. Bu tersten kapattık. Şuralarda falan kapatacağız. O zaman ne yapıyoruz? Aynen şöyle düzden kapatıyoruz.
Düz örer gibi.
Düz örer gibi. Bak böyle koyduk. İkisini birden alıyoruz. Kapatma işlemi hep böyledir. iki iki gider. Bakın kapattım. İki ilmeği bir ilmeğe indirdim. Gene bakın iki ilmeği. Burada tersten kapadım dört beş ilmeği. Bakın burada da düzden kapadım. Görüntü şu oluyor. Bakın burada kapattığım zaman ters. Burada düzler öne doğru bakıyor. Yine buradaki püf noktası, çok sıkmayacaksınız kapatırken. Kasma yapmasın. Tekrar son iki ilmeğimiz kaldı. Kapattık. Şuradan kesiyoruz. Bakın şunu kestik. Hemen şunun içinden geçiriyoruz. Bitiriyoruz örgümüzü. Bakın şöyle bir parçamız oldu.
Ben bu videoyu izleyen herkesin artık kendi atkısını örebileceğini düşünüyorum. Değil mi?
Evet. Çok da kolay.
Aynen. İkinci bölümde ne yapacağız?
İkinci bölümde lastik öğreteceğim size. Yani bir örgüye başlarken ya lastik yaparız ya o zemine haraşo yaparız.
Tamam.
Ya da başka örgüler de kullanıyoruz gerçi, çift lastik var. İkinci bölümde de onları göstereceğim size.
O zaman videoların devamının gelmesi için ne yapıyorlar? Abone oluyorlar ve videoları beğeniyorlar.
Evet.